Evet dostlar, bugün Belgrad'a koşuya gidiyoruz. Sabah 6'da kalkıp kıyafetleri vesaire hazırladım. Yiyeceklerimizi, öğünlerimizi aldım. Ondan sonrasında geceden Emirhan'la gideceğimiz için plan yapmıştık. Ama uyuyakalmış sabah. Bir saat boyunca aradım, açmadı. O yüzden 7.30'da gideceğimiz koşuya 8.30'da başlayacağız. 8.30'da başlayacağımız yetmediği gibi bir de çayı vesaire o hazırlayacaktı. O yüzden ondan da mahrum kalmış olduk. Meyve suyuyla geçiştireceğiz bugün. Efe'nin de mükemmel kameramanlığıyla yola çıktık. Yolda giderken bir muz atıştırayım dedim. Saat geç olduğu için karnım acıkmıştı. Sonra neyse Emirhan'ı aldık. Ormana doğru gidiyoruz. Ormanda görüşmek üzere. Siz yolun keyfini çıkarın. Lor peyniri. Yakın çekim al lütfen. Lor peyniri. Bunu çörek otuyla falan şey yaptım. Daha lezzetli oluyor tuzla çörek otuyla. Çilek, salatalık taze. Kahvaltılık acı sos, yumurta. Kişi başı 4-5 tane galiba. Abi simit. Simit de normalde aslında yulaf falan olması lazım da pazar günü bir kaçamak. Emirhan çay yapmadığı için kayısı meyve suyu. Gayet güzel. Bakın bize afiyet olsun.
Dimes'ten reklam aldığınız doğru mu?
Hiçbir sponsorum yok. Protein kodum falan da yok. <laughs> O yüzden sponsor teklifi bekliyorum. <laughs> Yakıt sponsorumuz babam. Onun sayesinde rahatça gezebiliyorum.
<laughs> Ama 3 kuruş maaş. <laughs>
<laughs> Maaş yok. Sabah 7, akşam belli değil. İstediğin gibi yakıt alabiliyorsun ama fazla gezersen azar işitiyorsun. <laughs> Esnaf çocuğu olma problems. <laughs> Neyse şu mixin güzelliğine bak. Emren sevmiyor bunu.
Bunu baban izleyecek ha.
Şikayetçi miyiz? Hayır. Siyasetimizi yapalım. Şikayetçilik yok. Allah aşkına altımıza arabamızı verdi abi. Harçlığımızı koyuyor cebimize. Paramız bittikçe istiyoruz, veriyor.
Ah sen mühendislik.
Biz de abartmıyoruz.
Gururla sunar.
İşimizi seviyoruz. Rızık kapısı. Onun haricinde spor yapıp böyle arkadaşlarla koşudur vesaire. Kendimizi sosyalleştirmeye, birazcık daha açmaya, genişletmek dedim bak. Çok yanlış bir şey oldu bu.
Ama ben de güzel çilek almışım ha.
Yani daha iyisi olurdu.
Yani mi?
Tamam bak bu iki gün dolapta dursun, bu bozulur.
Allah Allah.
Bak kamerada herkese göstereyim. Çileğin yapısı bu. Beyler.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Zoomla. Çileğe zoomlar mısın? Bak. Bak görüyorsun değil mi? Çilekte bir çilekte bir <laughs> bozukluk var yani. Bu çilek şu an yerken güzel. Bak. İç yapısı falan güzel. Tadı yine birazcık yavanlık var ama. 2 gün sonra bu çilek kesinlikle dolapta durduğu sürece bozulacak. 2 kilo almış. 2 kilo biter. Bizlik bir şey değil zaten. Çocuklar falan da seviyor. 2 günde 2 kilo gider diye düşünüyorum. Ama bozulan bayağı bir olacak. Zayiat vereceğiz. Evet. Eğer Dimes sponsor olursa ağzım temiz değil mi? Dimes.
Hepsini içine alacak. <laughs>
Siz onu boş verin. Dimes sponsor olursa burayı keserim zaten ben. <laughs> Tüm nasıl desem cheat meal yapacağımız günlerde <laughs> Dimes'in meyve sularını içiyoruz.
İki kişi Makoko. <laughs>
Evet. Emre'nin dediğini yapmayacağım ama <laughs> meyve sularını içebiliriz.
İç bir bakayım nasıl içiyor.
Bir bardağında kaç kalori var acaba? Kaç vardır Efe? Yazsana.
Simit, ayran. Nerede kaldı Burhan?
Bir simit yaklaşık herhalde 200-250 kalori falan.
Ya oğlum simit yiyorsun, meyve suyu içiyorsun. Abi bir de yanında doğal şeker şey var.
Tamam, kalorimiz
Çilek var yani. O kadar kalori hesabı yapmam lazım.
kalori fazla değil mi?
Fazla oğlum.
Fazla da oğlum. Kalori eksiğim vardı benim. Bugün kaç kalori aldım? Bugün 1700 falan aldım. 1600-1700 aldım.
Abi o şey öyle yürümüyor.
Öyle yürüyor. Kalori de eksik çıkartacaksın yani. O da. Şekerli şeyler almadığın sürece kalorini. Bugün sadece meyve suyu simit içiyorum. Onda da çaresizlikten ne yapayım? Normalde şekersiz çay içerim baba.
Tamam oğlum işte bunları yerken o kadar kalori benim telefonum nerede?
Maksat muhabbet olsun aslında. Bugüne kadar soyabildiğim tek şey yumurta oldu arkadaşlar. <laughs>
Başka ne isterdiniz?
Başka istediğim şeyler çok fazla ama şey yapmayacağım. Emirhan'dan başlayabilirim aslında ilk tecrübe olarak. Emirhan ne diyorsun?
Vermeden olmaz.
Sence Dimes'ten başla.
Evet, başarıyla soymayı başardığım şey yumurta. Güzel soyarım yumurtayı.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Ya abi, adam bana geceden yazıyor. Kanka yarın çilek getirir misin? Gidiyorum, yıkıyorum sabah çilekleri. Her şeyi hazırlıyorum. Ama beyefendi ne yapıyor? Uyanmıyor. Arabayla evin önüne gidiyoruz. Bir de eve çıkıyorum diye yalan söylüyorsa daha yeni eve giriyor.